Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam Yediden birlikteyiz çocuklar. Bugün diğer örümceklerle ve Şimşek'le birlikte traktör süreceğiz. Daha önce biliyorsunuz traktörü birkaç kere test etmiştik ama bugün çok farklı şeyler yapacağız. Bildiğiniz bir tarlada çalışacağız diyebilirim. E, traktörlerimiz de orada, örümceklerimiz de orada. Onlar şu anda tarlada çalışıyorlar. Şimdi isterseniz bir traktörlerimize detaylıca bakalım. Sonrasında neler yapacağımı anlatacağım. Bugün bayağı yapacak işimiz var diyebilirim. Evet, şu anda örümcekler çalışıyorlar. Traktörlere bakalım isterseniz. Evet çocuklar, traktörümüz çok güzel diyebilirim. Yeni nesil kaliteli traktörlerden biri. Hepsini tek tek sıraladım. Neler yapacağımızı anlatayım çocuklar. Bugün tırmık falan yapacağız. Tarlalarımızı temizleyeceğiz. Sonrasında samanlık falan taşıyacağız. Diğer örümcekler de taşıyacaklar. Bayağı çılgın şeyler yapacağız diyebilirim. Tabii hepsinin öncesinde Şimşek'in de buraya gelmesi lazım. Şöyle burayı göstereyim. Burada şu anda örümceklerimiz tarlayı temizliyorlar çocuklar. Sebzelerimize falan bakıyorlar. Bu tarlalar aşağı kadar uzanıyor. Bayağı büyük bir alan diyebilirim. Aşağıda da örümcekler var. Şimdi Şimşek gelsin. Sonrasında hemen testimize başlayalım. Ne haber çocuklar, ben Şimşek McQueen. Bir an önce örümceğin yanına gitmemiz lazım. Sanırım bugün traktör test edeceğiz. Ama buradan bir çıkış yapmam lazım. Pekala, kaydırma zamanı. Evet, bunu bayağı seviyorum. Pekala, örümceğin buralarda bir yerde olması lazım. Evet, işte gördüm. Geldim örümcek. O Şimşek biraz yavaş dostum. Bizimkileri ezecektin az kalsın. Evet çocuklar, Şimşek de geldiğine göre ilk işimize başlayalım isterseniz. Şimdi ilk olarak samanlık taşıyacağız. Diğer örümceklerin yanına götürmem lazım. Şu anda beni bekliyorlar. Sonrasında bayağı güzel şeyler yapacağız diyebilirim. Diğer örümcekle birlikte traktörle tırmık falan yapacağız. Onu da en sona sakladım diyebilirim. Şöyle bir traktörle samanlığımızı alalım. Pekala, gel bakalım. Evet, samanlığımızı aldık çocuklar. Şimdi direkt örümceklere teslim etmemiz gerekiyor. Şöyle dikkatlice çıkalım buradan. Şimşek traktör fena. Örümcek dikkatli git. Tamam tamam, dikkat edeceğim. Yalnız çocuklar pati çeke çeke gidiyoruz. Ortalıkta bayağı çamur olmasına rağmen traktör gördüğünüz gibi lastikleri falan çok büyük olduğu için buralarda çok güzel bir performans çıkarıyor. Şöyle döneceğim. Buradan sola dönüyoruz çocuklar. Örümceklerin aşağıda olması lazım. Evet, gördüm onları. Evet çocuklar, samanlığınızı getiriyorum. Şu anda el sallıyorlar bana. Evet, getirdim samanlığınızı, telaş etmeyin. Geldim. Şimdi şurayı dikkatlice bırakmamız lazım çocuklar. Yalnız iyi bir şekilde park etmem lazım. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, römorku şuraya bırakalım hemen. Evet, böyle güzel gibi. Şimdi hemen römorku buraya bırakalım, tamamdır. Pekala örümcekler, güle güle kullanın. Evet çocuklar, şu anda bizi alkışlıyorlar. Evet, şimdi devam ediyoruz çocuklar. Şuradan bir tırmığımızı alalım hemen. Evet, tırmığımızı aldık çocuklar. Bu tırmık normalde tarlaları falan temizlemek için kullanılıyor. Biz de şimdi direkt tarlaya gireceğiz. Tırmıkla geçeceğim. Yalnız şuradan gireyim hemen. Evet, burada gördüğünüz gibi traktörler var çocuklar. Bu traktörlerin başında da örümcekler var. Şu anda tarlanın her bölgesinde örümcek var diyebilirim. Diğer örümcekler bayağı çalışıyorlar. Pekala beyler, kolay gelsin. Ben şöyle tırmık yapayım hemen burayı. Şimdi şuradan dikkatlice yola çıkmamız lazım. Yalnız burada nasıl bir yol varmış böyle, çıkar mıyız? Oo, geçemedim. Pekala, o yine geçemedik. Sanırım çapraz geçsem iyi olacak.
Evet, çapraz geçince başardık. Şimdi çocuklar hemen görev yerimize geri gidelim. Yeni samanlık falan taşıyacağız çünkü. Şöyle tırmığı da bizim direkt tırmıklarımızın yanına bırakmamız lazım. Bu arada bu görevi diğer örümcekler yapacak. Yani diğer örümceklerden biri. Bakalım nasıl sürecek onu da merak ediyorum. Evet, tırmığımızı buraya bıraktım çocuklar. Şimdi hemen diğer örümceklerin bir yanına gidelim isterseniz. İşleri nasıl gidiyor bir sormamız lazım. Sonrasında tabii görev onlarda. Pekala, kolay gelsin. Örümcek, bu nasıl bir iş dostum ya? Çok yoruldum. Bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Ee, bu tarlayla uğraşmak o kadar kolay değil dostum. Şimdi görev sırası sende. Samanlıkları taşıman lazım. O haydi ben gidiyorum örümcek. Bak şimdi nasıl taşıyacağım. Yalnız ben yeşil traktörü alacağım. Tamam bak, dikkatli gitmen lazım. Etrafta çok fazla örümcek var. Kimseye ezme. Merak etme. Çocuklar şimdi yeşil traktörü alacağım ben. Uçuracağım traktörü, izleyin. Şunun lastiklere bakın. Bayağı güzel görünüyor ya. Oo, direksiyon falan da güzelmiş. Pekala örümcek, kaçın oradan dostum. Ezeceğim sizi şimdi. Şaka yaptım, şaka yaptım, ezmeyeceğim. Samanlığı bir alalım hemen çocuklar. Ben şimdi çok uzun bir yola gidiyorum. Örümcek bana en uzun görevi vermiş. Şuradan bir yola çıkalım hemen. Traktörle direkt basacağım, uçuracağım traktörü. Pekala basalım hemen. Oo, traktör çok fazla hızlı gitmiyormuş. Ben çok hızlı gidiyor diye bekliyordum ama sanırım yükümüz çok fazla ağır, ondan dönüyoruz. Oh, traktörü çok sevdim ya. Mükemmelmiş. Şimdi nereye bırakacağız? Dikkatli bakalım da kaçırmayalım. Evet, soldan örümcekleri gördüm. Şuradan dönelim hemen. Örümcekler, samanınızı getiriyorum. Nereden girelim? Buradan girelim. Evet, şimdi onlara doğru nasıl bırakacağız römorkumuzu? Geldim geldim. Şimdi çekilin oradan, bence size çarpabilirim çünkü. Dönebilecek miyim acaba? Aa, böyle bırakalım. Tamam, bıraktım. Çocuklar bıraktım samanlığınızı. Evet, sanırım sayım mayım yapıyorlar. Belgelerine falan bakmaya başlamışlar. Çok güzel bırakmışım ya. Vallahi mükemmelim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Bıraktım samanlığınızı. Teşekkürler diğer örümcek. Örümcek adamı bekliyorduk biz. Hayır, bugün ben getirdim. Tamamdır, kolay gelsin. Teşekkürler. Ho, samanlıklar mükemmel görünüyor. Şöyle bir zıplayayım da. Oh vallahi. Sanırım burada çok fazla oynamasam iyi olacak. Hemen örümceğin yanına gidelim. Bir yerimi sakatlayacağım yoksa. Evet, çalışma zamanı traktör, gitme zamanı. Uçuracağız şimdi seni. Yükümüzü de bıraktık. Basma zamanı. Oh, işte şimdi güzel oldu. Bayağı hızlanmış çocuklar. Dönelim şuradan da hemen. Evet, işte şimdi istediğim gibi olmuş traktör. Hızı falan bayağı artmış. Sanırım yükümüz bayağı ağırdı. Pekala. Buradan geçmezsem olmaz. Çocuklar kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Şöyle şuradan da geçelim hemen. Bir de bu örümceklerin yanından geçelim. Ne haber çocuklar? Oo, her yere dağıta dağıta gidiyorum. Örümcek adam kızacak ama neyse.
Örümcek görevi başarıyla tamamladım dostum. Pekala diğer örümcek, seni gerçekten tebrik ederim. Başaracağını hiç düşünmemiştim. Çünkü biraz ortalığı dağıtmışsın ama neyse artık bir şey olmaz. Çocuklar şimdi ben de kırmızı traktörü alıyorum. Burada son olarak bir samanlık taşıması daha yapacağız. Sonrasında diğer örümcekle birlikte tırmık yapacağız birlikte. O nasıl olacak bilmiyorum ama gitme zamanı. Evet, bu sefer samanlığımızı farklı bir yerden alacağız. Burada bizim römorklarımız var çocuklar. Ondan da başında diğer örümcekler var. Onlar da şu anda belgeyle kontrol yapıyorlar. Samanlıkları gördüm evet. Şimdi şuraya bir girelim hemen. Burası dediğim gibi her yerde tarla var. Ve bayağı karışık. Şöyle bir alalım hemen yükümüzü. Evet, bu sefer çok daha farklı bir yere gidiyoruz çocuklar. Bayağı kalabalık bir alana bırakacağız diyebilirim. Şöyle bir dönelim hemen. Zaten bu yolumuzun üstünde. Burası da yokuşmuş galiba. Şöyle bir basalım isterseniz. Evet, traktör gerçekten yükü olmadığı zaman hızlı ama yükle birlikte bayağı yavaş. Ama olsun, ben yine de bayağı sevdim. Şimdi dikkatlice gidelim. Evet, bırakacağımız yer yolumuzun üstünde ama iç tarafa girmek zorunda kalabiliriz. Onu nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Şöyle bir bakalım isterseniz. Evet çocuklar, buraya bırakacağız. Minik bir fabrika gibi bir şey, iş yeri. Odunlar falan var. Evet, diğer örümcekler burada şu anda. Yalnız buraya geri geri girmemiz lazım. Bakalım nasıl yapacağız. Yok, böyle kurtarmaz. Biraz daha ilerlemem lazım. Evet, şöyle bir bakalım kurtaracak mıyız? Evet, yine kurtaramadım çocuklar. Gerçekten en zor şeylerden birini yapıyoruz. Bu sefer direkt gireceğim. Evet, etrafı biraz dağıttım ama neyse. Evet, girmeyi başardık çocuklar. Şimdi şöyle yavaş yavaş yanaştıralım römorkumuzu. Pekala, yükü bırakma zamanı. Tamamdır. Evet çocuklar, diğer örümcekler şu anda sayım işlemine başladılar. Umarım sorunsuz getirmişizdir. Arkadaki örümcekler de alkışlıyorlar şu anda beni. Yalnız bunlar ne böyle? Beyler bu da nedir böyle? Örümcek binme onları, duramazsın. O hadi ama bu ne böyle? Çocuklar çıkamıyorum şu anda. Evet, şu anda kaya kaya gidiyorum. Pekala geldim evet. Örümcek dondu kaldı şu anda. Pekala zamanımızı getirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler örümcek. Bundan sonra hep seninle çalışacağız. Rica ederim çocuklar. Şimdi traktörüme binmem ve gitmem lazım. Sizin buradaki demirleri bayağı sevdim. Güzelmiş oyun için. Evet çocuklar, şimdi isterseniz hemen diğer örümceğin yanına gidelim. Birlikte tırmık yapmamız lazım. Başlayalım isterseniz. Evet çocuklar, diğer örümcekle birlikteyiz. Ona da mavi traktör verdim. Beni takip edecek. Normalde hep ben onu da takip ediyordum biliyorsunuz. Bu sefer beni takip etmesi lazım. Pekala örümcek, gel bakalım. Geliyor mu? Evet geliyor. Örümcek geliyorum tabii ki de, seni bırakır mıyım dostum? Yalnız etrafı kırdın ya. Yavaş git biraz. Ne yapayım örümcek, geçecek başka yer yok. Maalesef kırmak zorundayız. Arkamızdaki tırmık da bayağı uzun olduğu için. Örümcek kırdın yıktın her yeri. Bizimkileri çarpma sakın. Çarpmam çarpmam, merak etme sen gel peşimden. Geliyorum geliyorum. O, fena gidiyoruz örümcek. Yalnız nereye gidiyoruz? Yola mı çıkacağız biz?
Evet örümcek gel sen. Dikkatli yavaş gel, arkamdan çok fazla dibime girme, çarpışabiliriz. Tamam tamam, araya mesafe koyuyorum. Evet şimdi ne tarafa döneceğiz? Örümcek sağa dönelim. O düz gitti. O ağaçlara çarpıyordum az kalsın. Örümcek bastı gitti ya, tırmığı bile kırılacak şimdi. Ben düz gideyim de. E, diğer örümcek nereye gidiyorsun? Evet çocuklar, şu anda diğer örümceğin nereye gittiğini çözemedim pek fazla. Evet diğer örümcek nereye gidiyorsun dostum? Örümcek buradan sağa dönelim, daha güzel yerler olabilir. Tamam hadi senin dediğin yerden gidiyoruz. Yalnız sol tarafta inşaat falan var. Bak dikkatli git buralarda, yıkarsın her yeri. Evet bu mesafeyle gel peşimden. Çünkü ani fren yapamıyorsun. Sonra çarpışıyoruz. Evet çocuklar, garip garip yerlere geldik. Burada biraz rampa var. O örümcekler var burada. Dikkatli gel bak, donmuş kalmışlar bunlar burada, çarpabilirsin. <laughs> Bu örümcekler ne yapıyor burada? Örümcek niye duruyorlar onlar öyle? Vallahi bilmiyorum, sanırım bir işleri var ama. Tamam sen de dikkatli geç bak, düşürme örümceği. Bakalım, evet geçti. Şimdi buradan sola dönüyoruz. Pekala çocuklar, sanırım bugünlük bu kadar yeter. Traktörü bayağı sevdim diyebilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.